Bugün otuz Haziran iki bin on yedi Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Başak Burcu'nda ve boşlukta başlayan Ay sabah on sıfır üçte Terazi Burcu'na geçecek. Sabahın erken saatlerinde kararsızlık ve belirsizlikler günlük işleri yavaşlatabilir. Öğleden sonraki saatlerde ise sosyal yaşam ve ilişkilerimizi daha fazla önemsemeye başlayabiliriz. Eş, partner konuları, işbirlikleri, eşitlik, adalet, uyum, barış, güzellik, estetik, sanat gibi kavramlar önümüzdeki iki gün daha fazla gündemimizde olabilir. Yengeç burcundaki Merkür, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Aile, yuva, yurt, millet, güvenlik, barınma, beslenme gibi konularda daha hırslı ve tutkulu davranabilir, zaman zaman huzursuz ve güvensiz hissedebiliriz. Ailevi ilişkiler, emlak işleri, su ve deniz yolculukları, otorite ve devlete ait konularda gerilimler oluşabilir. Zihinsel olarak önemli dönüşüm ve farkındalıklar yaşamamız da mümkün. Akşam ve gece saatlerinde Terazi burcundaki ay ilk dördün fazına ulaşacak. Geçtiğimiz hafta yeni ay döneminde oluşmuş bazı düşünceler olgunlaşırken bazı girişimlerimizde de yol ayrımları meydana gelebilir. Özel yaşamımız, ailevi ve milli konularda daha hassas ve duyarlı olmamız kararlarımızı da etkileyebilir.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.